Evet sevgili seyirciler, şehir şehir dolaşıp orada burada para saçan İzmir Saat Kulesi'ni sevgilisi için satın almaya çalışan adamın görüntülerini tekrar ekranlara getiriyoruz. Herkes bu işin sonu nereye gidecek, bu adamın amacı ne merak ediyordu.
Aykut Elmas'ın kamerasına işte böyle yansıdı.
Ne olduğunu anlamadık. Sırtından böyle paraları falan çıkardı, attı.
Vatandaşlar şaşkın, paraları toplamaya çalışıyorlar.
Para saçan adam çılgınlığı son hızıyla devam ediyor sayın seyirciler.
İşte para saçan adamın sırrı çözüldü. Paraları saçtı, şehirleri aldı. Çünkü dünyanın en meşhur oyununu oynuyordu. Aslında bu haber tam anlamıyla bir kurguydu. Hatta burası bir haber stüdyosu değil. <laughs> Ben de spiker değilim. Dünyayı saran çılgınlık şimdi Türkiye'de. Siz de Paramanya'yı ücretsiz indirin, paraları saçmaya, şehirleri almaya hemen başlayın.